Üçü bir arada kullanıyorum. Hep iyi geliyor. Sabır, şükür, dua. Üçü de Allah'tan, üçü de kalbe şifa. Elhamdülillah. Allah'ım kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Amin. Allah'ım bugünümü, yarınımı hayırlı eyle. Dert verip derman aratma. Amin. Allah'ım şu an kimin nerede çaresiz bir derdi varsa sen çare ol inşallah. Amin. Ne var ne yok dediler, yoktan var eden, var ettiğini yar eden Allah var, gam yok dedim. Sonra dedim ki kendi kendime, sabret, bunun mahşeri var, mizanı var, hesabı var. Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri, her şey gelip geçici ey gönül. Bak az önce aldığın nefes bile geldi geçti. En büyük cihat, zalimin karşısına çıkıp sen haksızsın demektir. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Ahlakı güzel olan insan her yaşta güzeldir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey güzel Allah'ım, ben elimden geleni yaptım, elimden gelmeyenler içinse ellerimi sana açtım. Cümlemize yardım eyle. Amin, amin, amin.
Sana tevekkül ettim, vekilim sensin. Sana iman ettim, sahibim sensin. Sana sığındım, sırdaşım sensin. Sana güvendim, velim sensin. Sana bağlandım, dostum sensin. Sana tutunuyorum bütün varlığımla. Kimsenin beni yere yıkmasına izin verme Allah'ım. Amin, amin, amin. Allah diyerek yola çıkan yolda kalmaz. Rabbini anan kişi darda kalmaz. Allah'ım beni ilminle konuşan, hikmetle susan kullarından eyle inşallah. Rabbim bu yeni haftada işlerimize kolaylık, bedenimize sağlık, hanemize bereket, yüreğimize ferahlık versin. Sevdiklerimizi ve bizi kaza ve belalardan korusun. Bu duama her kim amin derse tüm duaları kabul olsun. Amin, amin, amin. Ya Rabbim, kaderimde muhtaç olmak varsa o muhtaçlığım sana olsun. Beni senden başkasına muhtaç ettirme. Amin. Ey Rabbim, bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. İnşallah. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır ve Müslüman olarak bizim canımızı al. İnşallah. Ya Rab, derdimin içinde dermanımı görmeyi nasip et. Elhamdülillahi ala külli hal. Allah'ım her halimize hamdolsun. Üç kere okuyan yoruma amin yazsın. Allah'ım senden sihat, iffet, emanet, güzel ahlak ve kadere rıza göstermeyi dilerim. İnşallah.
Allah'ım namazın güzelliğini, Kur'an-ı Kerim'in ferahlığını, duanın rahatlığını ömrümüzden eksik etme inşallah. Amin, amin, amin. Allah iman edenleri hem dünya hayatında hem de ahirette sabit bir sözle sağlamlaştırır. Zalimleri ise saptırır ve Allah dilediğini yapar. Çok şükür Rabbime. Allah'ım şüphesiz ben nefsime çok zulmettim. Günahları bağışlayacak olan yalnız sensin. Öyleyse katında bir af ile beni bağışla. Bana merhamet et. Çünkü bağışlaması ve rahmeti çok olan sadece sensin. Rabbim yaralı, sıkıntılı yüreklere ferahlık ver. Kimin ne derdi varsa uçup gitsin. Amin, amin, amin. Allah'ım gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı eyle. Hakkımızda hayırlı olana gönlümüzü razı eyle. Takdir senindir Ya Rabbi. Sen ki imkansızı mümkün kılansın. Darda koyma bizi. Dara düştüğümüzde de şükredenlerden eyle bizi. Amin, amin, amin. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen o iyi niyetlerimizi kabul eylesin inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. İnşallah sizler de o mübarek dualarınızda bizleri unutmayın inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizim sizlerle paylaştığımız bu güzel çalışmalarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbime emanetsiniz. Saygılarımla.